Affet beni Selim, haddimi aştım. Beni anla yalvarırım. Senin ve evlatlarının istikbali beni öyle korkutuyor ki. Herkesten, her şeyden şüphe duyar oldum. Çok korkuyorum Selim. Bu aralar çok içiyorsun.
Başka türlü o ölüm kokusundan kurtulamıyorum.
Durun şehzadem. Evvela bu cariye içsin. Bu hatunun hali hal değil.
Ne diyorsun sen Nurbanu?
Sultanım. İç şunu.
İç. Ne yapmaya çalışıyorsun sen Nurbanu?
İnşallah işe yarar. Şehzadem vaziyetin vahametinin farkına varır.
Sultanım, cariyeye ne olacak?
Mecburum Gazanfer. Can almazsam canımızı koruyamam. Aman Allah'ım. Ya sen içseydin? Şehzade Bayezid. O var bu işin arkasında. Seni öldürmek istiyor. Allah kahretsin. Yetinmeyeceği belliydi.
Yeter Nurbanu, sus! Ağalar!
Sen kardeşlik akdini bozdun Selim. Bundan böyle kardeşim değilsin. Gözse göz, kansa kan.
Çıkabilirsin.
Bundan sonra hep böyle mi yaşayacağım ben? Ölümün her köşeden çıkmasını mı bekleyeceğim?
Seni ve evlatlarımı kaybetmekten öyle çok korkuyorum ki.
Bu korku yersiz Nurbanu. Ben seni, evlatlarımı korurum.
Eğer o çareyi fark etmeseydim, maazallah ölecektin. Şehzade Bayezid'in nelere kalkıştığını görüyorsun. O çürümüş kellenin kokusunu sen de hala duyuyorsun. Aç gözünü Selim. Mektupta yazdığı gibi. Artık ikiniz kardeş değilsiniz. Bu dünya ikinize dar. Eğer kazanmak, hayatta kalmak istiyorsan harekete geçmelisin.
Ben bu korkuyla, bu ölüm korkusuyla yaşayamam. Kütahya'ya haber yolla. O cariye Bayezid'e gereğini yapsın.
Doğru olanı yapıyorsun Selim. Bize başka yol bırakmadılar.
Kütahya'ya haber yolla. O cariye Bayezid'e gereğini yapsın.
Doğru olanı yapıyorsun Selim.
Allah'ım. Allah'ım ne yaptım ben?
Babacığım.
Dairene dön aslanım. Dün gece söylediklerimi ciddiye almadın değil mi? O cariyeye haber yollamadın değil mi?
Sakin ol Selim.
Sualime cevap ver Nurbanu. Göndermedin değil mi?
Hayır, henüz yollamadım. Lakin pişmanlığın sırası değil. Sen doğru bir karar verdin. Müsaade et de gereğini yapalım.
Zinhar hayır. Bayezid benim kardeşim. Ve ne olursa olsun onun ölümüne hükmetmeyeceğim.
Sultanım.
Kütahya Sarayı'na ulağı yolladım Gazanfer.
Az evvel çıktı sultanım. Bir mesele mi var?
Şehzadem vazgeçti. Kardeşinin ölümüne hükmedemezmiş.
O vakit ulağı durdurmak lazım.
Lüzum yok. Zira yalan söyledim. Evlatlarım için, şehzadem için yalan söyledim.
Saliha, Manisa'dan haber mi var?
Nurbanu Sultan yolladı beni.
Bu ne böyle?
Ne olduğunu anladın. Şehzadenin yemeğine koyacaksın.
Ee, yapamam. Bana sadece haber göndereceksin demişti. Böyle bir şey söylememişti.
Şimdi söyledi işte. Dinle. Bu akşam bitireceksin bu işi. Hem Nurbanu Sultan söz verdi. Eğer bu işte muvaffak olursan senle kardeşini memleketine gönderecek. Yok yapamazsan o elindeki zehrin aynısını kardeşine içirecek. Yatsıdan sonra seni almaya buraya geleceğim. Dikkatli ol.
Ne isterseniz yaparım sultanım. Yeter ki kardeşime zarar gelmesin.
Kardeşim bana emanet. İstediklerimi yaptığın müddetçe ona zarar gelmeyecek.
Gülşen Kalfa. Ben de sana bakmaya geliyordum. Şehzademizin sofrasını bu akşam ben kuracağım. Haberin olsun istedim.
Hayırdır inşallah hatun.
Şehzademizin çok mutlu olacağı hayırlı bir haberim var. Bu vesileyle müjdeyi vermek istiyorum.
Gebe misin yoksa hatun? Vallahi demiştim. Gözün aydın olsun hatun. Kucağına evladını aldın mı sırtın yere gelmez.
Nurbanu Sultan söz verdi. Eğer bu işte muvaffak olursan senle kardeşini memleketine gönderecek. Yok yapamazsan o elindeki zehrin aynısını kardeşine içirecek.
Kardeşim bana emanet. İstediklerimi yaptığın müddetçe ona zarar gelmeyecek.
Yapamazsan o elindeki zehrin aynısını kardeşine içirecek.
Validemden uzun zamandır mektup alamıyorum. Senin bir malumat var mı?
Afiyettedirler inşallah. En kısa zamanda yazar sorarım. Vaka o sizin haberlerinizi mutlaka alıyordur.
Öyle.
Şehzadem.
Nereye gidiyorsun? Beraber yiyecektik.
Müsaadenizle ben Ayşe Sultanımıza bakayım. Sonra gelirim yanınıza.
Ayşe mi iyi? Hem senin vazifen bana kederlerimi unutturmak değil miydi? Hadi.
Sayenizde Gracia Mendez esaretten kurtuldu şehzadem. Bize büyük bir iyilik yaptınız. Bundan sonra Donna Gracia ve ben sizi tahta götüren yolda en sadık hizmetkarınız olacağız.
İnşallah.
Pek sevdiğiniz Kıbrıs şarabı. İzmir limanına ineli yalnızca birkaç gün oldu.
İstemiyorum. Son içtiğimde aklım başımdan gitti.
Şarap içenin aklı başından gitmez şehzadem. Aklı yerine gelir. Tutkularımızı, neşemizi, isteklerimizi, hakiki hırslarımızı ruhumuzun dehlizlerine saklarız. Şarap onların oradan çıkmalarını sağlar.
Şarap içtiğimizde dilimize vuran neyse, gönlümüzden geçen de odur, öyle mi Yasef? Heyhat, o vakit hakikatlere içelim.
Çinilerim için yeni renkler ısmarladım. Yakında gelir. Belki bu sefer sen de yardım edersin bana. Senin de marifetlerini görürüm.
Nasıl isterseniz.
Bana da rahmetli kardeşim Cihangir öğretmişti Çin'in sırlarını. Canım kardeşim her türlü güzellik gelirdi elinden. Allah mekanını cennet eylesin.
Amin.
Cihangir'den bahsedince kardeşini hatırladın öyle değil mi?
Müsaade edin ben gideyim şehzadem.
Gözünü dağıtmadan olmaz. Hadi. Bayağı lezzetliymiş.
Ne olursa olsun ikimizden biri mutlaka şehzadenin etrafında olalım Hüseyin Çavuş.
Haklısın.
Kim bu?
Bilmiyorum. Lakin hayra alamet değil.
Aa necisin sen? Hüseyin Çavuş yakala. Ben şehzadeye bakacağım.
Hala dokunmadım bir şeyine.
Def... Defne o oluyor?
Beni affet. Böyle olmasını istemezdim.
Kapıyı açın. Aç! Şehzadem! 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 Hatun, hatunu yakalayın! Şehzadem! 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 Ağlar! Hekim çağırın! Hekim çağırın!
Ne oluyor? Alın bunu zindan açın.
Şehzadem dayanın. Dayanın.
Allah'ım sen koru yarabbim.
Yardım et. İstifra etmesi, zehri atması lazım. Hekim! Şehzadem açın gözlerinizi şehzadem.
Zehirlenmiş.
Ne zaman zehirlendi? Ne kadar oldu?
Çok olmadı. Bir çare bul kadın.
Ne oldu?
Şehzademiz zehirlenmiş.
Neyle zehirlenmiş? Hangi zehirle?
Hatun nerede?
Zindana attılar.
Hüseyin Çavuş adamı yakaladınız mı?
İzini kaybettirdi Deyyus. Ne oldu?
Şehzademizi zehirlemişler. Sen burada kal!
Dayanın şehzadem dayanın. İstifra etmiyor.
Bununla zehirlemiş şehzademizi.
Kara kurbağa zehri bu.
Çaresi?
Tini mahdumdur çaresi. Saray-ı Hümayun'da her daim bulunur.
Tini mahdum ne?
Mühürlü toprak demektir. Burada olmaz.
Limni'den gelir. Hünkârımızın sarayı için hususi yapılır. Lakin oraya gelene dek şehzademiz dayanmaz.
Şehzadem. Şehzadem.
Bayezid. Bayezid biz kardeşiz. Sakın unutma bunu.
Kardeşim. Selim. Kardeşim.
Sakin olun şehzadem. Yormayın kendinizi.
Allah'ım sana şükürler olsun. Nereden buldun bu hürrü toprağı? Hızır gibi yetiştin.
Tini mahdum bulunur mu sende?
Yok beyim. Başka bir şey ise hemen getireyim. Bu tini mahdum dediğin her derde deva mühürlü toprak olmasın?
Allah senden razı olsun.
Selim.
Tini mahdum işe yaradı. Şehzademiz çok şükür tehlikeyi atlattı. Ama ve lakin bir süre yatması, istirahat etmesi lazım. Zehrin vücudunu terk etmesi için vakit gerek.
Şehzadem. Gel Atmaca.
Şükürler olsun. Günler sonra kendinize geldiniz.
Kim varmış işin arkasında öğrenebildin mi?
Maalesef Şehzade Selim. Gözdeniz Defne Hatun her şeyi anlattı. Saraya casus olarak gönderilmiş. Ölüm emrini de Nurbanu Sultan'dan almış. Şehzade Selim de olup bitenden haberdarmış.
Hatun infaz edildi mi?
Hatun gebe.
Doğru mu peki bu?
Muayene etmesi için hekim kadın gönderdim. Maalesef şehzadem, canınızı almak için gönderilen hatundan bir evladınız olacak.